Ünlü oyuncu Bülent Şakrak, özel hayatıyla magazin gündeminin en çok konuşulan isimlerinden biri oldu. iki bin yirmi üç yılında Ceyda Düvenci ile sekiz yıllık evliliğini tek celsede sonlandıran Şakrak, kendisinden yirmi iki yaş küçük meslektaşı Burcu Kirman ile aşk yaşadığını ilan etti. Ancak, çiftin aralarındaki yaş farkı sosyal medyada tartışma konusu oldu. Evliliğinin sona ermesinin ardından bir süre Maviye Sürgün dizisinde tanıştığı Esra Akpınar ile birlikte olan Şakrak, bu ilişkiden kısa süre sonra ayrıldı. Yeni yılı Alaçatı'da karşılayan oyuncu, yaptığı paylaşımda yeni sevgilisi Burcu Kirman ile aşkını duyurdu. Bu paylaşım sonrası aralarındaki yaş farkı nedeniyle eleştiriler alan ünlü oyuncu, sosyal medyada tepkilere mizahi bir yanıt verdi. Şakrak, Feyyaz Yiğit'in fenomen dizisi Gibi'den bir sahne paylaşarak tepkileri tiye aldı. Paylaştığı sahnede, Yılmaz karakterinin, "Biz seni yirmi sekiz biliyoruz, otuz dokuz yaşında mısın sen? Hiç mi anlamadın oğlum, insan bilir ne yaşadığını ya," dediği replik yer aldı. Burcu Kirman da bu paylaşımı alıntılayarak, "Ben de kendimi yirmi beş sanıyorum," notunu ekledi. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında İstanbul'da doğan Burcu Kirman, Marmara Üniversitesi Psikiyatri Hemşireliği Bölümü mezunu. Oyunculuk kariyerine tiyatro ile başlayan Kirman, Bay Yanlış, Baraj ve Alef gibi dizilerde rol aldı. Şimdilerde ise Toprak ile Fidan dizisinde yer alıyor. Şakrak ve Kirman arasındaki yaş farkı sosyal medyada ikiye bölündü. Kimileri bu ilişkiye destek verirken, bazı takipçiler sert eleştirilerde bulundu. Şakrak'ın mizahi yaklaşımı ise birçok kişi tarafından, samimi ve zekice bulundu. Bülent Şakrak'ın özel hayatındaki gelişmelerin yanı sıra, oyunculuk kariyerine dair yeni projelerde yer alacağı da konuşuluyor. Çiftin ilişkisi ve Şakrak'ın mizahi çıkışı, magazin dünyasında uzun süre konuşulacağa benziyor.